Hello, my name is Elxan Rəhimov. Mənim adım Elxan Rəhimovdur. Bu da Başım Ağrıyor mahnısıdır. Bax. Bu ürəkdir. Yəni güllərdir. Bak, Başım ağrıyor mahnısı birazdan başlayacaq. Gidiyorum buralardan. Tut beni sıkı sıkı bırakma. Gidiyorum buralardan. Tut beni sıkı sıkı bırakma. Vay Allah'ım neydi günahım? Vay Allah'ım neydi günahım? Ağlaya ağlaya sordum. Sonra sonra başıma vurdum. Gidiyorum artık buralardan. Tut beni sıkı sıkı bırakma. Gidiyorum artık buralardan. Tut beni sıkı sıkı bırakma. Ay Allah'ım neydi günahım? Vay Allah'ım neydi günahım? O ağlaya ağlaya sordum. En son başımı divara vurdum. Ben başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım ağrıyor, ağrıyor, ağrıyor. Gece olmuyor, sabah olmuyor. Gidiyorum ama aklımda kalmıyor. Başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım ağrıyor, ağrıyor, ağrıyor. Gece olmuyor, sabah olmuyor. Gidiyorum ama aklımda kalmıyor. Gidiyorum artık buralardan. Tut beni sıkı sıkı bırakma. Gidiyorum artık buralardan. Beni sıkı sıkı bırakma. Vay Allah'ım neydi günahım? Vay Allah'ım neydi günahım? Ağlaya ağlaya sordum. En son başımı duvara vurdum. Bak bak, başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım ağrıyor, ağrıyor, ağrıyor. Gece olmuyor, sabah olmuyor. Gidiyorum ama aklımda kalmıyor. Başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım ağrıyor, ağrıyor, ağrıyor. Gece olmuyor, kaza olmuyor. Gidiyorum ama aklımda kalmıyor. Yahoo! Elhan, Elhan, Elhan.